Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Uzun süre bir ayrılık yaşadık. Yaz tatilinde iyi gezdiniz, eğlendiniz diyeceğim de gezdiğimiz, eğlendiğimiz de yok. Hepimiz evlerimizdeyiz. Biz çalışıyoruz, siz ne yaptınız bilmiyorum. Eylül ayı bile bitti. Artık yeni akademik dönem başlayacak. Biz de şimdi o YouTube'a verdiğimiz bir kısa süreli aradan sonra tekrar bomba gibi güzel videolarla sizle birlikte olacağız. Ben bugün sizlere birini tanıştıracağım. Kendisi Yiğit, benim öğrencilerimden. Yiğit, burada mısın?
Cennetten girer gibi oldum biraz.
<laughs> Evet.
Böyle böyle kameranın şeyini çok seviyorum.
Yiğit benim Karabük Üniversitesi kurslarından öğrencim. İki dönemdir oldu değil mi sanki Yiğit? İki dönemdir beraberiz.
İki dönem oldu. Üçüncüye de gireceğim yani.
Şimdi yeni yeni kurs dönemi de başlayacak ayın ikisinde haftaya. O zaman da devam ediyoruz. Yiğit e, yaşına göre çok iyi bir İngilizcesi var. Maşallah diyelim. B iki kursunda beraberdik. Şimdi B iki Plus'a da devam edeceğiz. Yiğit kaç yaşındasın?
on dört. on, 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 on üç, on dört.
on dört on.
on dört.
on üç on dört. Çünkü geçen konuştuğumuz on üçtün doğum günün mü geçti?
on dört. Hayır.
Evet. <laughs>
<laughs> on üç buçuk olsun.
Moduma göre yaş söylüyorum falan. Valla helal.
Yaşlı hissediyorum.
Yani sen de yaşlı hissediyorsan bir orada bir duraksadım fark ettiysen.
<laughs>
<laughs> Ya gerçekten ben mesela İngilizce öğrenmeye başladığımda ben de on üç yaşındaydım. Ama sen İngilizce öğrenmeye başladığın yaş on üç değil ya. Sen daha önceden de.
Ya imkanlar söz konusu. Biraz.
Kesinlikle. Yani şey gibi oluyor.
Çok imkanım da yoktu benim ama hani yani e, i- i- içinde bulunmayı sevdiğim bir ders aynen.
Hı.
Öyle diyelim.
Ya bir şey sevdiği zaman zaten gerisi geliyor. Biz mesela on üç yaşında sıfırdan başlayıp belli bir yerlere gelmeye çalıştık. Sen on üç yaşında B iki seviyesindesin. Birçok üniversite mezununun bile belki de sahibi olmadığı bir derece. Harika, vallahi tebrik ediyorum.
Sınıfta iyiydim. Öğretmen iyi anlatıyordu ama kimse dinlemiyordu. O bayağı bir sorundu.
Hı hı.
Yani dinleyen burada beş kişi falandık biz sınıfta.
Hı hı. Hı hı.
Yani onun dışında benim bir zaafım vardı.
Hı hı.
Başka bir dili öğrenmeye, başka bir konuşmaya. Onun dışında e, hayallerim var.
Hı hı.
E, Amerika'da.
Hı hı.
E, Amerika'da Disney'de çalışmayı düşünüyorum. Onunla, onun, onun için e, bayağı önemli İngilizce.
Anladım. Disney'de ne şekilde?
Kendi çizgi filmimi yapmayı planlıyorum.
He, tamam.
Hatta on beş bölümüm hazır bile.
Doğru, ben harika. Zaten Yiğit'le bizim ilk e, diyaloğa girmemiz de derste öyle olmuştu. Çizimli bir aktivite yapıyorduk. Birileri söylüyordu, birileri çizmesi gerekiyordu. Yiğit ben çizerim dedi. O günden sonradır.
Bayağı da çizdim yani.
Vallahi harika, aynısını çizmişti o gün. Dedim Yiğit, ben Yiğit'in orada olduğundan bile haberim yoktu o güne kadar. Hani o gün zaten ilk gündü de hani bizim kursların mesela normalde yaşı üniversite. Yani üniversite mezunları, öğretmenler de var, bu Yiğit biliyor. Ee, kırk beş elli yaşında öğrencimiz var.
Türkçe öğretmeni miydi?
Türkçe öğretmeni olan vardı herhalde.
Evet, Türkçe öğretmen, tarih öğretmenimiz var.
Emin değilim.
Bütün bu hani herkes aynı sınıfta ve güzel bir atmosfer oluyor. Ben on üç on dört yaşında birisinin sınıfımda olduğunu açıkçası o güne kadar bilmiyordum. O gün çok şaşırdım ve e, yani o şeyi yapmış olman da sadece kulağından duyarak e, bir resmi çizebilmiş olman harikaydı. İnşallah da
Zaten bir ders ben hiç konuşmadım.
hı hı.
Full kapattım, dinledim sadece.
Evet ama konuşman iyi oldu.
Dinledim yani.
Sonra o aktivitenin önemi ya işte düz dümdüz bir ders yerine böyle neşeli, keyifli bir şeyler yapınca insanın keyfi yerine geliyor. Yani ders gibi gelmemeye başlıyor. Biz de aynen
Biraz öyle oldu. Eğlenceli ol- olması iyi yani.
aynen. Şimdi e, bugünün konusu beraber böyle ara ara video yapmayı istiyoruz biz de. Bugün ilk şey olarak bir tane web sitesi keşfetmiştim. Onu Yiğit'e de gösterdim. Onun da hoşuna gitti. Onunla beraber bir oyun oynayacağız. Size de göstermiş oluruz hem siteyi. Siz de oradan girip işte kelime bilginizi geliştirip orada oyunlar oynayarak faydalanabilirsiniz. Hazır mısın Yiğit? Geçelim oyuna.
Geçelim.
Evet, şimdi size bahsettiğimiz oyun buydu. Arkadaşlar Hangman. Review'den girip istediğiniz kelimeleri böyle baştan bakabilirsiniz. Cat, frog, chicken, turtle, crab, rabbit, shark, crocodile, giraffe, cow, horse, butterfly, bull, pig, rhino, sheep, snake, panda, fish, penguin, tiger, duck, bat, dragon, fox, elephant, spider, fly, mouse, monkey, bird, dog, skunk, bitti, cat. Başa sardı. Buradan tıkladıkça kendisi de okuyor zaten.
Cat, cat.
Bu hayvanlara çalıştıktan sonra başlat deyip buradan adam asmaçı başlıyoruz Hangman'i. Ee, globalde ilk birinci sıraya oynuyoruz Yiğit'le. Evet, senden alalım Yiğit. Beş harfli.
Sheep diye sıktım.
Hmm, sheep. Sheep altı olur. Bana neyse tiger gibi geliyor. Bir deneyeyim mi? Vallahi tiger. Bu güzel oldu bak. Güzel bir şanslı başlangıç.
Hoca tek atıyor ya. <laughs> Bu siteyi sonra öğretmen yapmış. Oğlum bir yıl önce.
Beş harfli yine. Hmm, beş harfli ne vardı?
Horse. Horse. Horse beş harfli.
Horse olabilir bak. Evet evet. Değil ama zararda değiliz. Sheep olabilir bu. O değil. İkinci harfi H ne var başka ya? Rhino. Değil ama <laughs> en azından yanlış çıkmadı. Ne bu ya?
Duck diyecektim, değil.
Doctor.
Ee,
Hmm, ne olabilir?
az önce okudum ben bunu mesela. Bunu. Ha, buldum. Sen de buldun mu?
Spider.
Yok.
Hayır. Ne bu, Sherlock Holmes mu? Shark shark.
Shark. Sherlock.
Şey taş.
Heh, şimdi üç harfler geldi. Sence C'den mi oynayalım, B'den mi oynayalım?
Bence B'den oynayalım.
O zaman B'deymiş. C'ye dönüyorum. Cat mi cow mu?
Cow. T yok lan.
Hadi be. Cat. Tamam. Orada bir yirmi puan kaybettik ama önemli değil. beş harf.
Benim yüzümden. Hocam ben altın.
Çabuk terk et burayı. <laughs> Şimdi beş harfli. Ee,
Sheep'i yaptık. Fish olabilir.
fish dört.
Fish dört.
Şuradan açtım. Ee, Dragon diyeceğim. Değil.
Dragon Ultra hocam. O rare o. Vermiyorlar bize ondan.
P, K, L, H. Allah Allah.
Frog yok.
Şuradan ha, bunu da aldım.
Sheep yok.
Sonu E.
Spider yok.
Balina diyeceğim. Balina değil. Whale.
Whale, whale yoktu zaten.
Yani oturuyor da listede yoktu, evet. Ne olabilir başka? N, K, L, F, G, B, C, D.
Hmm. Aklıma gelen de hiçbir şey yok. Genelde olurdu.
Yani şöyle birkaç tane tıklasak kesin denk gelir de skor oynadığımız için biraz şey yaptım. Ee, ha, Snake, Allah'ın belası. <laughs>
Geçen sefer de o kadar düşündüğümüz snake çıkmıştı değil mi?
Evet. Böyle bir insanın aklı kilitleniyor yani. Yine beş harfli.
Horse.
Ha, sheep çıktı.
Şey, iki E'yi görünce.
Tipe bak.
Nasıl bakıyor?
Bu sence B midir C midir?
C diyeceğim, bu sefer B çıkacak, B olsun bari.
Tamam, B dedim. C çıktı. <laughs> C de çıkmadı. Fly, fly da değil, dog o zaman.
Dog.
Evet. Lan ne kadar şey kaybettik ya üç harfli şeyde.
Ee,
Domuza benziyor dog da.
köpeği hiç çizememişler, evet.
Pig de var bu arada üç harfli.
Koyun olur mu? Olmadı.
Koyunu yaptık. Bir daha çıkıyor mu ki?
E ne? Çıkmıyor bir daha.
O zaman
Aa bu ne? Rhino?
olabilir.
Rhino.
Aynen öyle. Bana görüntü biraz geç geliyor. O yüzden tam bilmiyorum.
Ee, şeydendir aynen. Bu ne olur? Uzun butterfly falan olur mu?
Crocodile. Deneyelim.
Aynen, crocodile'miş.
En uzunu crocodile mı butterfly mı?
Aynı uzunluktalar onlar galiba. Ee, yedi harfli var.
Anteater var. O da uzun.
Şuradan sesli harflerden alayım biraz.
Bu
Ee, spider diyeceğim. Hmm, bir tane fazla oluyor.
hayır. İ, e, iki E ile. Spider ve iki E.
<laughs> Spy, spider.
Spider.
Ee, bilmiyorum.
Reindeer. Yok.
Neredeyse olacak da o değil. Çünkü listede yoktu ya. Başka sesli harf var mıdır acaba?
Reindeer aslında oluyor ama boşluk yok işte.
Hı.
Listede de yok. Normal deer desen o da yoktu listede.
Hı hı. Ne bu şimdi? Chicken. Tipe bak. Altı harf.
Hepsinin tipi yamuk zaten.
Altı harfli.
Altı harfli H, O, R, S, E bir, bir artıyor.
Rabbit.
Snake.
Vallahi rabbit.
Bilemediğimiz her şeye snake diyeceğim bir de.
Evet bak bu mükemmel bir taktik. Sen snake'i al.
Horse. <laughs> Üç harfli horse.
<laughs> Ha, fly.
Gereksiz yaratık. Çok gereksiz. Neresi gerekli görmüyorum. Hiçbir, hiçbir şekilde gerekli görmüyorum.
Dört harfli. Benim aklıma frog <laughs> frog geliyor.
Snake değil.
Ya da duck. O da değil, o da değil. O zaman bende bitti şu an, tükendim.
Hmm.
Bird. Galiba bird.
Evet, evet, evet.
Bull o zaman.
Ha. Brawl Stars oynayanlar. Orada olduğunuzu biliyorum. Bull diye bir karakter var.
Al. Valla ben Fransız kaldım. Ama anlayan anladı. Anlayanlar aşağı yazsın.
Evet. Snake.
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 N E K E K.
Şuradan sesli harf alalım.
Hala snake. Rhino.
Ee, panda değil. Ee,
Ee, snake. Hayır. Ne yazık ki.
ya adam da tehlikeye girdi. Ha, Dragon.
Öldü.
Dragon ya.
Legendary. Hiç mutlu değiliz ama.
Şu an on dördüncü soruda on iki bin olduğumuz için listeye giremiyoruz. Az önce daha iyi yapmışız.
Dört harflerin hepsine Do, Doğu K demek istiyorum. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Do. Ekmek.
Ne ya? Do diye söyleniyor. Aa, bu ne? Frog değil. Bird değil.
Cow değil.
Bull değil. Cow değil. Sesler.
Chicken değil.
Sesler hiç olmadı.
Horoz. Horoz değil. Horoz yok mu zaten?
Ee, yo. Ne bu ya?
Q.
Duck.
Ha, tabii ki ya.
Akıl tutulmasıyım ya resmen.
Bu Duka ben Duck'a benzer mi? Duk ne ya? Duck'a benzemiyor ki bu.
Şuradan sesler alalım.
Kafası yeşile boyanmış bir şeye benziyor.
Yeşil başlı gövel ördek. Bu ne olur?
Horse. Hayır. Snake. Hayır.
Mouse.
Mouse.
Son soru galiba on beş bin küsurda kaldık.
Mouse.
Ee, yedi harfli. Spider değil.
Hayır değildir.
Şuradan birazcık sesli harf alalım. Ee, başka sesli harf var mıdır? Yok, varmış. Buldun mu?
Penguin, penguin.
Heh. Ne oldu?
Club Penguin oynadım az önce.
on altı on altı bin olduk, olduk mu?
Olmadı.
on beş bin sekiz yüz otuz olmuş.
Ya ama iki nokta sıfır olsun bu.
Canavar üç nokta sıfır. Az önceki iki sıfırdı ya. Ama sığmıyor ya. Sayı istemiyorlar.
Bugün buraya dadana, dadandık gibi oldu baksana. Son yirmi dört saatte ikincilik, yedincilik ve sekizinciliğimiz var. on puan fark varmış bu arada.
Vay.
Neyse. Valla bizi izleyenler muhtemelen bizden daha iyi yapabilirler. Ama hile falan yok ha. Biz de biliyoruz yan pencerede açmasını. Açmadık. Kendimiz oynadık.
Evet mesela ben arkada açtım yani hani.
Açtım da biz niye yedinci oluyoruz abi?
<laughs> Orayı karıştırmayın.
<laughs> Tamam. Bu site de güzel aslında biliyor musun Yiğit? Burada başka oyunlar da var.
Adı nedir?
Ee, games to learn english nokta com. Ee, mesela burada Fast Vocabulary'den yine aynı hayvanları mesela vocabulary şey listesi aynı buranın.
Jobs Game.
Yani illa sadece adam asmaç da şart değil. Buradan eşleştiriyorsun da mesela. Ha böyle.
Kolay.
Ne yapayım? Üstüne mi sürüklüyorum? Ha.
Dog.
Ha.
Hocam, hocam en kötü oyunu seçmişsiniz değil mi?
Giraffe. Elephant.
<laughs> Bunlar daha kolay değil mi? Kesin. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bunda nasıl rekor kıramayız ki? Süreyle mi bu acaba?
Ya, ya bu küçükler içindir büyük ihtimal hani.
Muhtemelen birazcık daha öyle.
Ana sınıfında ben İngilizce görüyordum.
Ba-
Büyük ihtimal onlar için. Biz de böyle oyunlar oynuyorduk.
başka bir oyun, bir sürü bir şeyler var.
Bu da olabilir. Acıktım zaten.
Aynen. Bir de şeyi soracağım sana. Ee, buradan bizi izleyen arkadaşlara, senin yaşındakilere özellikle İngilizcelerini geliştirmeleri için ne tavsiye edebilirsin? Var mı tavsiye edebileceğim bir şey?
Şimdi e, öğretmenleri dinlemek çok önemli. Bu not almak kısmını çok yani hani önermiyorum değil. Not alabilirsiniz. Bu güzel bir şey ama ben not almadım hiçbir zaman.
Hı hı.
Yani öğretmeni dinledim ve çok önemlisi oyunları, videoları ve böyle internet eşyalarınızı veya telefonunuzu İngilizce kullanırsanız çok yardımcı oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mesela ben e, YouTube'dan hiç Türkçe video izlememeye karar verdim. Karar verdim değil, hani yani e, daha çok İngil- İngiliz insanları, Amerikanları falan dinliyorum.
Çok mantıklı.
Daha İngilizce geliştiriyor yani.
Kesinlikle. Maruz kalmak diyorlar ya işte böyle kendinizi işte bu nasıl olacak hocam?
Zorunda bırakın.
İşte kelime listesi var mı? Bana kelime listesi gönderir misin? Ya aç işte ne seviyorsan onu izle değil mi? Yani
Yani hem sevdiğiniz bir şey yapmış olursunuz, hem kendinizi yormamış olursunuz, hem de ders çalışmış olursunuz.
hı hı. Bence de kesinlikle çok mantıklı. O zaman teşekkür ediyorum. Bu, bu videoyu da beğenmeyi falan yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Söylediğim gibi en, en sevdiğiniz Po- Pokemon'u yazın.
<laughs> Hocam.
Bu çok önemli benim için.
<laughs>